Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, araçlarda bulundurulması zorunlu olan ilk yardım çantasında neler var? Bugün sizlere bunları aktarmaya çalışacağım. Araçlarda bulundurulması zorunlu olan ilk yardım çantası içerisinde en temel malzemelerden biri büyük sargı bezi. Bu bez genellikle on santimetre genişliğinde ve üç metre uzunluğundadır. Peki ne işe yarar? Öncelikle açık yaraları kapatmak için kullanılır. Bu dışarıdan gelebilecek mikrop ve tozlara karşı yarayı korur. Aynı zamanda kanama olan bölgelerde kanın durdurulmasına yardımcı olur. Bunun için sargı bezini yaralı bölgeye biraz baskı uygulayarak sarabiliriz. Kırık veya burkulma durumlarında da sabitleyici olarak kullanılabilir. Örneğin kol ya da ayakta bir hareketsizlik sağlamak gerekiyorsa destekle birlikte sararak uygulayabiliriz. Bez steril olmalı, yani temiz ve kapalı ambalajda saklanmış olmalı. Bu bez sadece bir kumaş parçası gibi görünse de doğru şekilde kullanıldığında hayat kurtarıcı olabilir. İlk yardım çantamızdan mutlaka iki adet bulundurulmalıdır. Bu küçük hazırlık büyük fark yaratır. Unutmayın, acil durumlarda hangi ekipmanlar nasıl kullanılır onları öğrendiğinizde sadece iyi bir sürücü değil, aynı zamanda trafiğe çıktığınızda kendinize güvenen, her koşula hazırlıklı, altyapısı donanmış bir sürücü haline gelinmiş olunmaktadır. Siz de bu tür videoları beğeniyor, faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere, sağlıkla kalın.